Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. SOKE Değirmencilik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin halka arzı tamamlandı. Ve yapılan açıklamaya baktığımız zaman halka arzda birim fiyatı 7,5 TL olarak belirlenmiştir. Halka arz edilen 77 milyon 500 bin TL nominal değerli payların tamamının satışı gerçekleştirmiştir denmiş. Toplam halka arz büyüklüğü 581 milyon 250 bin TL olarak gerçekleşmiş. Halka arz edilen 77 milyon 500 bin TL nominal değerli payların 118.24 katına denk gelen 9 milyar 163 milyon 694 bin TL nominal değerli pay talebi gelmiştir. Ayrıca halka arzda yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen payların 159.17 katı, yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 47.42 katı ve yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 11.09 katı talep geldiği söylenmiş. Baktığımız zaman yurt içi bireysel yatırımcılar nominal değer ayrılan paylar 50 milyon 375 bin, oran %65, başvuru sayısı ise 860 bin 530'muş. Talep ise 8 milyar 18 milyon olarak gözükmekte. Oran %87.5. Talebi karşılanan başvuru sayısı 786.945 kişinin talebi karşılanmış. Nominal değerli paylarda 50 milyon 375 bin, yani oran %65. Yurt içi kurumsal yatırımcılara planlanan tahsisat 23 milyon 250 bin. Oran %30, başvuru sayısı 276. Nominal değerde talep edilen pay ise 1 milyar 102 milyon. Oran %12, talebi karşılanan başvuru sayısı 215. Nominal değerli paylarda 23 milyon 250 bin, yani %30'luk bir oran karşılanmış. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara planlanan tahsisat tutarı ise 3 milyar 875 milyon, oran %5. Başvuru sayısı 10, talep edilen oran 42 milyon 980 bin, %0.5'lik bir oran talep edilmiş. Talebi karşılanan yurt dışı kurumsal yatırımcılar 4. Nominal değerli paylar ise 3 milyon 875 bin tamamı karşılamış, bilginiz olsun. İncelemek isterseniz bunu kamu platformundan detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.